Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert ve bugün sizlerle birlikte yani size odamı tanıtacağım. Stüdyoma başlayalım şimdi. Burada benim şeyim var, masam. Burada şey yaparım. Neydi böyle ödev yaparım. Ondan sonra kitap okurum. Ondan sonra şurada az önce Waddle Battle Flip oynamıştım. Hani şişeye atıp böyle tutmaya çalışıyorsunuz. Ben ta şuradan şeyin ucundan, yani bak buradan oraya attım, durdu böyle. Ondan sonra burada benim yatağım var. Beşiktaş'ta olduğunu biliyorsunuz büyük ihtimalle. Tabi bilmeyenler de vardır. Yeni kanal açtım. Bu ikinci videom. Ondan sonra şurada televizyon var. Survivor. Adem Survivor. Gumball'daki televizyonu bilirsiniz. Pipa pipa pipa. İşte o var. Onu çizdim. Burada toplarım falan. Çorabım. Çorap ne alaka? Ondan sonra burada bir uçağım var. Uçak güzel. Uçuyor. 100 metre uçuyor. Burada bazukam var oyuncak. Oyuncaklarım var. Evet arkadaşlar, burası başarılarım kısmı. Burası heykel kısmı. Şurası kitaplık kısmı. Şurası da oyunlar kısmı. Gördüğünüz gibi bir sürü Monopoly var. Şurada balıkçığım var. Gördüğünüz gibi. Abi dur, gözükmüyor. Gördünüz. Burada dolaplarım var. Lego askısı. Burada şey var gördüğünüz gibi. Dart oynarım, basket oynarım. Ondan sonra burada dolabım var. Arkadaşlar bazen basket topuyla futbol oynuyorum, futbol topuyla basket atıyorum. <laughs> Çok komik değil mi? Ondan sonra yatağımda böyle yatarak video çekiyorum. Şöyle yatarım. Oh, mis gibi. Video çekiyorum işte. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz, yani beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.